Hünkârım, canınızı sıkan bir şey mi var hünkârım?
Yok Pargalı. Hava almaya çıktım, bunaldım içeride. Sen neredeydin? Seni aradım, yoktun.
Çarşıya gittim hünkârım. Parga'ya gidiş için hazırlıklar yaptık. Geldiğimde meşgul olduğunuzu anlayınca rahatsız etmedim.
Ne vakit gidiyorsun Parga'ya?
Siz ferman buyurursanız yarın yola çıkarım.
Niye acele ediyorsun Pargalı?
Siz hemen git hemen dön diye buyurmuştunuz o yüzden. Ama münasip değilse
Münasiptir. Bir an evvel git, dön.
hakkınızı helal edin hünkârım. Gidip de dönmemek var.
Döneceksin Pargalı. Dönmezsen hakkımı helal etmem.
Ne konuşuyorlar acaba?
Bizi konuşmadıkları aşikar sultanım.
Keşke konuşsalar. Bu acımız son bulsa. İçimizdeki bizi yakan, kavuran şeyleri korkmadan, saklamadan söyleyebilsek.
O günlerde gelecek sultanım. Sabırlı olun.
Sanki onu son kez görüyorum. İçimden bir ses öyle diyor. Nasıl üzgün duruyor.